Halis ana.
Hı.
Nedim abinin beli ağrıyordu. Ben aslında diyorum ki...
Ne diyorsun?
Adamı fazla yormasak da yeni eleman mı alsak diyorum.
Kız kızım, sen de adamı iyice emekli ettin çıktın he. Hem hadi iyice kimi bulacağız?
Va aslında benim aklımda biri.
Kim var?
Loki va.
Kapıdayız.
Gel bakayım amcam.
Gerçekten çok mu özlemiş Elvan beni?
Çok özlemiş.
Ben de onu çok özledim. Sen gitmiştin.
Gitmiştim emme sonra baban gelip aldı.
Ya.
Dedi ki Menekşe madem sen benim bebeğime hamilesin yanımda olun dedi. Çocuğumu benden uzakta doğurma dedi.
Sen hamile misin?
He ya. İstersen bu müjdeli haberi anana da ver. Kızına kardeş geliyor diye sevinir belki.
Menekşe yeter.
Yetmez. Bunlar ana kız benim kocama sahip çıkıyorlar ama asıl sahibi kim bilsinler. Sancar benim bebeğimin babası. Senin baban değil.
Yeter artık Menekşe!
Melek. Melek amcam. İyi misin? Amcam. Amcam iyi misin? Amcam kendine gel. Kurban olayım ben sana. Cevap ver bana. Amcam kurban olsun sana. Allah kahretsin biz ne yaptık? Melek. Elvan ne yapılacağını bilir.
Melek. Numara yapıyorum biliyorum. Melek.
Elvan. Elvan. Elvan neredesin? Elvan. Elvan.
Ne oldu?
Elvan. Melek kapıda böyle bir dondu kaldı yavrucak, titriyor, konuşamıyor. Ne oldu bu kıza?
Ne?
Hani hamamda da olduydu, kilitlendiydi. Koşun koş!
Eyvah eyvah.
Ah! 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 Ah!
Ne yaptın kuzuya?
Vallahi ben bir şey yapmadım. Kardeşinden haberi var sandım.
Senden sonra hesaplaşacağız cavur!
Elini versin.
Geldim gülüm. Melek! Melek! Nerede? Ali nerede?
Az önce buradaydı.
Kız nerede?
Bilmiyorum.
Abi yok işte çocuk, ne demek bilmiyorum. Melek!
Allah Allah.
Melek! Melek! Yengem!
Melek.
Melek!
Neredesin amcam?
Melek! Melek! Melek!
Hay Allah.
Melek! Melek bu annem! Melek! Ya bu ayrıldı bak! Melek! Melek!